Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoda Stone Golem farmı yapacağız. Yaklaşık bir saat sürecek. Bakalım güncel droplar ne durumda? Biliyorsunuz oyuna çok nerf geldi. Çoğu slotlarda item dropları çok kısıldı. Tabi biz de bundan müzdarip kalıyor muyuz? Evet. Ama bir saat bir deneyelim bakalım. Çarımızı da göstereyim size arkadaşlar. Üstümüzde kolluk troll. Diğer setimiz Mithril artı 6, kafalık artı 7. Küpelerimiz görevden aldığımız, quest görevinden alınan küpeler. Goddess Old. Yine bunu bir değiştireyim ya, bir saniye. Bunu takmıyorum normalde. Platin Ring takıyorum. Şu küpenin birisinde Gold Ring takıyorum. İki tane old, bu şekilde hatamız hızlı olsun diye zaten Stone Golem ortalama 3-4 vuruş öldürebilmek için. Artı 3 Int of Belt. Arkadaşlar bu itemi ben çok uygun fiyata buldum. Bu yüzden aldım. Normalde Int 8 veren item de işimi görüyordu. Atağımı göstereyim sizlere. Çok fazla da gerek duymuyorum açıkçası. Şimdi 5800 candan bakalım atakları taktığımız zaman kaça düşüyor. Evet. Ortalama 5K diyelim biz bu cana. 5K can da Stone Golem için gayet uygun. Arkadaşlar zaten elimizle farm yapacağız. Genya falan kurmayacağız. Çünkü bu slotlar genelde Genya kurduğum zaman yani biraz da böyle arada bir bakmamız gerektiriyor. Çünkü char yatıyor arkadaşlar. 1-2 skill atıyor. Golem vuruyor. Tam Genya heal atacak. O sırada bir golem atak yapıyor. Heal'imizi bozuyor. Derken bir heal atayım derken biliyorsunuz Genya biraz pasif kalıyor. Bu yüzden çok sağlam olmadığım sürece yaklaşık 1300-1400 defanslara ulaşamadığım sürece ben buraya Genya olarak dönemeyeceğim. Bu yüzden elimle farm yapacağım. Saatimi de göstereyim arkadaşlar. Saat 10.27'de başlıyorum. TS'miz bitene kadar farm yapacağız. 53 dakikamız var. Belki bir 5-6 dakika manuel kesip TS'siz kesip uzatabiliriz tam bir saat olsun diye. Ben droplar çıktıkça arkadaşlar sizlere ara ara dediğim gibi arkadaşlar kusura bakmayın yayında bir sorun oldu, o yüzden ses kayıt yaparken tuşa bastım, F2'ye otomatik kesti ses kaydımı. Bu yüzden biraz geri kaldım, kusura bakmayın. Ben burada atak yapacağım arkadaşlar elimle. İtem düştükçe tekrar açacağım, göstereceğim size ne item düştüğünü. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Görüşmek üzere.
Evet, tam tahmin ettiğimiz gibi arkadaşlar ortalama 3 vuruşa 3 veya 4 diyelim biz buna. R'yi de vuruyorum çünkü 3500 atağa ulaşmıyor. Manayı tamamen yenileyemiyor. Bu yüzden R skill'ini de vuracağım. En azından ortalama 800-900 1K düz vuruştan geldiğinde yaptığımız hasarla birlikte manamızı geri alabiliyoruz bunlardan. Bu da bizim uzun sürede hem pot masrafımızı önleyecektir hem de daha fazla seri kesmemizi sağlayacaktır arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Evet arkadaşlar, farmımızın ortalama 3. dakikasında bir tane shell kolluk aldık. Artı 7 üstelik. Farmımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar 2 item aniden attı. Onu da burada göstereyim size. Ortalama 6 dakika, pardon 6.53'te başladık. 4 dakika oldu arkadaşlar. İyi seyirler. Bir item daha aldık arkadaşlar.
Buradayım.
Evet arkadaşlar, bir item daha aldık. Senin yüzünden canıma, damarımdaki kanıma, Kur'an'ıma, kitap. Evet arkadaşlar, bu arada farmımızın 11. dakikasındayız. Bir item daha aldık. Tabi bu arada bu çöp itemler arkadaşlar çok da para etmeyecek. Yine de bakalım, devam ediyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar farmımızın 13. dakikasında Large Breaker artı 4 düşürdük. Maalesef Map rekor değil. Devam ediyoruz. Tamam bunu. Arkadaşlar farmımızın 14. dakikasında bir item daha düşürdük. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bir item daha düşürdük. Farmımıza devam ediyoruz. Bir item daha düşürdük. Yola devam. Arkadaşlar bir item daha aldık. Arkadaşlar bu arada farmımızın tam 20. dakika diyelim biz buna. 20. dakikasında busumuzu aldık. Evet, droplarda bus devam ediyor. Bunu da görmüş olduk. İyi seyirler. Arkadaşlar bir item daha aldık. Arkadaşlar bir item daha düşürdük. Bir item daha düştü arkadaşlar. Bir item daha aldık. Evet arkadaşlar, bir elemental staff, bir pot, bir monster stone aynı kutudan geldi. Bir de Gladius aldık. Üstümüz doldu bu arada. Ben bir ton atıp ürünleri satacağım. Bakalım ne kadar para kazanmışız. Hep beraber göreceğiz.
Sandres'e geldik. 940k buradan aldık. Şuradaki çöplerimizi de satalım. Evet, 650k da buradan aldık. 3 şelimiz var. 65 botumuz var. 1 MS, bir de buz çıkardık. Toplam farmımıza 20 dakika kaldı. Devam ediyoruz. Bir item aldık. Bir item daha aldık. Bir item daha aldık. Bir item daha aldık. Bir item daha aldık arkadaşlar. Peşine bir item daha aldık. Bir item daha aldık. Arkadaşlar TS'miz bitti. Bildiğiniz üzere TS'yi 53 dakika kala başlatmıştık. Farmımızın tam 1 saat olması için ortalama 7-8 dakikalık bir farm daha yapmamız gerekiyor. 7 dakikada TS'siz en azından 3 item alana kadar devam edeceğim manuel, bilginize. Evet arkadaşlar, üstümüz dolduğu için bas atmak zorundayım. Farmımız yaklaşık olarak 56-57 dakika kadar oldu arkadaşlar. Tam bir saat olmasa da biz onu bir saatmiş gibi kabul edelim. Droplarda bu arada gördüğünüz gibi çok da iyi gibi görünüyor. Tabii bu tamamen şans. MS ve buz aldık. Bunlar tamamen şansınıza bağlı arkadaşlar. Buradan mesela HP Recover, MP Recover item düşüyor. Drop'u var. Ya eski serverlarda çok da para etmiyor aslında. Yeni serverlarda oynuyorsanız mutlaka pazarda bunları daha güzel fiyatlardan satabileceğinize inanıyorum. Salamander'e artı 3 yaptığımızda normalde 50k daha fazla kazanıyoruz ama ben hiç uğraşmayacağım onunla arkadaşlar. Bir süre daha Eslant'ta farmlayacağım için gerek duymuyorum açıkçası. Şimdi bunları da satalım bakalım ne kadar kastık ne kastık, onları bir hep beraber göz atalım arkadaşlar. 2 adet MS aldık. MS'ler tamamen şans arkadaşlar. Bunların içinden çıkacak olan droplar da şans olduğu için bunları ben çok fazla da hani farm olarak, nakit olarak saymıyorum. Benim sadece burada saymış olduğum shell'ler dışında potlar. Şu potları yanımıza alalım.
Birleştirelim bakalım ne kadar kasmışız. Evet, yaklaşık 1 saatte 134 adet pot kasmışız. Bunun bir tanesi de ortalama 8-8.5K'dan çok seri bir şekilde satılıyor. Ayrıca 7.5K'da bu serverda buyu var arkadaşlar. Diğer serverlarda çok fazla bilgim yok. Kısacası biz buna 1M dersek arkadaşlar 4M'de nakitimiz var. 1 saatte 5M nakit kasmışız. Hani shell'ler, MS'ler ve buz haricinde 5M nakit gerçekten de bu yokluk içerisinde diyelim arkadaşlar, bence çok da iyi. Hem seri kesiyorsunuz hem mananız çok fazla gitmiyor. Bu arada tahminim 200'lerdeydi arkadaşlar potum. Ona bakmamıştım. Sizler video başına alıp oradan bakabilirsiniz. Yani yaklaşık 70-80, ben buna 100 tane diyorum. 100 tane.